Bu bölümde Hünkâr Hacı Bektaş Veli'nin Ahmed Yesevi'nin izniyle Anadolu'ya gelmesi anlatılmaktadır. Hünkâr Hacı Bektaş Veli, doksan dokuz bin Horasan pirinin başı Ahmed Yesevi'nin izniyle Türkistan Horasan'dan kalkıp daha önce anlatıldığı gibi Kabe'den dolaşıp Anadolu'ya geldi. Suluca Karahöyük'te Kadıncık Ana'nın evinde kaldı. otuz altı yıl orada kaldı ve pek çok kerametleri görüldü. Ününü duyup ziyaret için gelenler çoğaldı. Erenlerin mübarek cemalini görüp safa nazarını ve himmetini aldılar. Gelenlerin hepsi kendi ruh hallerine göre arzularına kavuştular. Pek çoğu gönülden kendisine bağlandı ve yanında hizmet için kaldı. Bunlardan pek çoğunu değişik yerlere görevli olarak gönderdi. Onlar da gittikleri yerlerde çeşitli kerametler gösterdiler ve oradaki halkı kendilerine muhib edindiler. otuz altı bin halife dikmiş ve çera uyandırmıştı. Bunlara kutsal emanetler verilmişti. Gece gündüz üç yüz altmışı hünkârın huzurunda hizmette bulunurdu. Hünkâr ahirete göçünce onların her biri hünkârın görevlendirdiği yere gitmişti. Bu üç yüz altmış halifeden en çok bilinenler Cemal Seyit, Sarı İsmail, Kolu Açık Hacim Sultan, Baba Resul, Pirap Sultan, Recep Seyidi, Sultan Bahattin, Yahya Paşa, Barak Baba, Ali Baba, Sarı Kadı, Atlası Puş Sultan, Dostu Hüda, Hızır Samit'tir. Bu bölümde Hünkâr Hacı Bektaş Veli'nin Cemal Seyit Sultan'a keramet göstermesi anlatılmaktadır. Hünkâr Cemal Seyit Sultan'ı diğer halifelerinden fazla severdi. Ona diğerlerinin de saygı göstermesini isterdi. Pek çok sefer eliyle arkasını sıvazlamıştı. Cemalimdir, cemalimdir, cemalimdir demişti. Seyit Cemal bu nedenle bütün halifelerin üst yanında otururdu. Bir gün hünkârın yanında oturmaktayken, acaba bize hünkâr bir yurt gösterir mi, biz orada dem, yom oynatabilir miyiz diye düşündü. Bu durum hünkâra malum oldu. Cemal'im, bizi varlık yurduna gönder. Sonra bir merkep al, yola düş. Merkebini nerede kurt yerse orada kal ve demini yomunu oynatırsın. Senden bir oğlumuz gelecek. Akdeniz'e yol edecek.
Hünkâr ahirete göçünce Habib Emirci'yi seccadeye geçirdiler. Seyit Cemal Sultan erenlerin sözüne uyup bir merkep aldı ve yola çıktı. Altıntaş denilen yere varınca burasının otlu, sulu, çayırlık, tarif edilemeyecek kadar güzel bir yer olduğunu görünce biraz uzanıp uyudu. Bir süre sonra uyanınca merkebinin kurt tarafından parçalanıp yenildiğini gördü. Birden aklına hünkârın sözü geldi, oraya yerleşti. Burada kısa zamanda sevilerek muhib edindi. Pek çok kerametleri göründü. Evlendi ve bir oğlu oldu. Adını Asıl Doğan koydu. Erenlerin işaret ettiği gibi güçlü, kuvvetli birisi oldu. Asıl Doğan bir ara Rumeli yakasına geçti. Gelibolu Boğazı'na vardı. Karşıya geçmek istedi fakat gemiciler kayık vermedi. Bunun üzerine denize doğru yürümeye başladı. Yürüdüğü yerlerden su çekiliyor, kara oluyordu. Kayıkçılar bunu görünce korkup yalvardılar, kayık getirdiler. Razı olup kayığa bindi. Seyit Cemal Altıntaş havalisinden Tökelcik'e geldi. Türbesi de oradadır. O civarda muhipleri oldukça çoktur. İkinci halifesi Sarı İsmail'dir. Hünkârın özel olarak hizmetinde bulunurdu. Hünkâr onu çok severdi. Hiçbir halife onun seviyesine yetişemedi. Hünkârın ibriktarı da oydu. Suluca Karahöyük'ten bir yere gitmek istese çok zaman onu yanına alırdı. Bir gün, acaba hünkâr bize bir gün nerede yurt verecek, nerede dem, yom oynatacağız diye düşündü. Bu durum hünkâra malum oldu. İsmail'im, ben göçtükten sonra sopanı at, nereye düşerse orası yurdun olsun. Yeşil fermanı da yanında götür, sana lazım olur dedi. Hünkârdan sonra posta geçen Habib Emirci'den izin aldı ve yola çıktı. Asasını attı, can gözüyle Tavaz'da bir kilisenin kubbesini delerek içine düştüğünü gördü. O sırada kilisede İncil okumakta olan bir keşiş vardı. Keşiş bunu ejderha zannetti. Akşam oldu, Sarı İsmail o gece dinlenip sabah doğan şekline girdi. Tavaz'da bir yere kondu.
Oradakiler boynunda beyaz tüyleri, ayağında çıngırağı olan çok güzel bir doğan gördüklerini, oranın ava meraklı olan Zebun adındaki beylerine haber verdiler. Zebun, o tarif ettiğiniz doğan ya bir Türk padişahından ya da kafir padişahından kaçmıştır. Onu tutmaya çalışmak lazım dedi. Onu yakalamak için de birisi Müslüman, birisi kafir kıyafeti giymiş olan iki kişi gerekir dedi. Bunlar hazırlık yaparken Sarı İsmail konduğu yerin altında insan şekline bürünüp oturdu. Bunlar Sarı İsmail'in oturduğu yere geldiler ama burada sarışın, güzel yüzlü birisinin oturduğunu gördüler. Fakat orada doğan yoktu. Sarı İsmail'in elini öptüler, ayaklarına düştüler. Zebun adındaki beye gidip gördüğümüz doğan değil, Hazreti İsa'ymış. Sana himmet etmeye doğan şekline bürünerek gelmiş dediler. Zebun bu sözü duyunca daha fazla beklemeden Sarı İsmail'in yanına geldi, elini öpüp yere yüz sürdü. Sarı İsmail bunlara hoş geldiniz diyerek kendilerini İslam dinine davet etti. Zebun halkıyla birlikte Müslüman oldular. Sarı İsmail bunlara hünkârın selamını iletti ve kendisine burayı yurt verdiğini söyledi. Onlar da Tavaz'da nereyi beğenirsen oraya yerleşebilirsin. Sana yer yapmanda yardımcı oluruz dediler. Sarı İsmail, dervişler alçak gönüllüdür. Gösterişten uzak bir yer bizim için uygun olur diyerek şehrin alt ucunda bir yer tercih etti. Kendisine yer yaptı. Orada bir yer daha yapmak istedi fakat orada su bulunmadığını ve bağın bahçenin de susuz olamayacağını söylediler. O yerin üzerine nazar etti ve hemen oradan bağa bahçeye yetecek kadar pırıl pırıl akan bir su çıktı. O çevrede bunun gibi pek çok kerameti görüldü. O şehrin halkından çokları yanında yetişip derviş oldu. Bir gün o civarda gezerken bir çiftçiye rastladı. İki öküzüyle çift sürmekteydi. Öküzlerden birisi dile geldi. Ey erenler şahı Sarı İsmail Padişah deyince Sarı İsmail hemen yanına gitti. Nedir halin, ne oldu kara öküz diye sordu.
Öküz cevap verdi. Yirmi yıldır sahibimin çiftini sürerim. Yaşlandım, gücüm kuvvetim kalmadı. Beni boğazlamaya götürecekler. Lütfet, hak aşkına beni bunun elinden kurtar dedi. Sarı İsmail o öküzü sahibinden satın alıp serbest bıraktı. Bu yüzden o şehirde Sarı İsmail'e öküz söyleten de denilmektedir. Onun kerametlerini anlatmaya diller aciz kalır. Bu nedenle o çevrede pek çokları muhip ve mürid oldular. Uzun zaman dem yom oynattı. Ahirete göçtüğü zaman erenlerin işaret ettiği gibi yeşil fermanını da kendisiyle beraber defnettiler. Hacı Bektaş evlatlarından birisi de Sivrihisar'ın güney ucunda Seyit Ahmet oğullarıyla icazet konusunu konuşuyorlardı. Kalkıp Tavaz'da Sarı İsmail'in türbesine geldiler. Ey Sarı İsmail, o sizdeki yeşil ferman lazım oldu, onu bize ulaştır dediler. Hemen Sarı İsmail'in mezarı yarıldı, mübarek elini çıkartıp yeşil fermanı verdi. Okuyup maksatlarına ulaştılar.